Merhaba arkadaşlar, benim adım Mevlana Celaleddin Rumi. Hayatım boyunca insanlığa ve İslamiyet'e hizmet etmeye çalıştım.
Kısaca bana Mevlana diyebilirsiniz. İslam alimi ve şairim. Mesnevi adlı eserim tüm dünyada bilinir.
1207 yılında Afganistan'da doğmuşum.
Babam şehrin ileri gelenlerinden Bahaeddin Veled'dir. Annem ise Mümine Hatun'dur. Bir gün Alaaddin Keykubat babamı Konya'ya davet etti. Babam sultanın davetini kabul etti. Konya'ya yerleştik. Bir süre vaktimin tamamını ibadetle geçirdim. Daha sonra vaazlar vermeye başladım. Beni dinlemeye gelenler günden güne sevgisini kazandım. Birçok öğrenci yetiştirdim.
Nasrettin Hoca ve Yunus Emre döneminde yaşadım. 6 ciltten oluşan Mesnevi adlı kitap yazdım.
Bir gün Şems-i Tebrizi ile karşılaştım. Bu karşılaşma benim için bir dönüm noktasıydı. Ondan aldığım derslerle ufkum açılacaktı. Rabbime daha da yaklaşacaktı. Her zaman yaratılmışların en değerlisinin insan olduğuna inandım. Ve bu değeri eserlerimde.